Evet arkadaşlar, mükemmel hilemizi izliyoruz şu anda. Milletin emek verip saatlerce uğraştığı şeye şu hilenin yaptığını izliyoruz şu anda. Bizden önce 17 kişi vurmuş bu arada. Kalan 10 kişi izleyebileceğiz. Rastgele duvara sıkıyor bakın. Hiç görmedi şu anda. Evet, bu Araplar zaten. Araplara hiç şaşırmıyoruz. Gariban arkadaş içeride kıvranıyor şu anda. Evet, korkusuz hilemiz rush atıyor şimdi. Evet, bravo sana görmeden. Gerçi baktan da olabiliyor. Evet, loot'unu yaptı. Yeni avına doğru yola çıkacak şimdi. Bir garibanı daha ezdi. Yerin durmadı bile. Evet, avına doğru hızlıca yaklaşıyor. Burada adamlar gözükmemesi baktan herhalde. Bak sıkıntısı olabilir. Heh, şimdi gözüktü. Evet, 21 leşi oldu. Bu adamlar ban da yemiyor. Gerçekten müthiş oyun. Yani 5 dakikamı sırf sana ayırdım. Oyunun sonunu çok merak ediyorum. Ne yapacak? Birinci olabilecek mi? Evet, adamların yerini vahiy ile alıyor herhalde. Vahiy iniyor. Yine birini gördü.
Burada neyi bekliyor onu anlamadım. O kadar kendinden emin gidiyor ki. Yumrukla mı öldüreceksin? Hadi şaşırt beni. Yok, silah aldı. Evet, yerini sapladı şu anda.
Got this shit knocking on.
Evet, nereye sıkıyor şu an? İnşallah eline patlamaz lütfen.